Çocuklar diyarına hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Ah sıkıştım.
Selam arkadaşlar. Legoland'e geldik. Çok heyecanlıyız. Birazdan içeriye gireceğiz.
Girdik de zaten.
Talan edeceğiz ortalığı. Ne yapacağız Maya?
Değil mi Noa? Hadi bakalım.
Ee, önce şeylerden yaptıralım. Önce arkadaşlar ben şeylerden yaptırıyorum. Şöyle kendi ismini.
Bir şey yaptırmayacağız. Bir, zaten Discovery
Yaptırabiliriz. Niye?
Evet mesela
yapabiliriz.
Yaptırabiliriz.
şu an benim boynumdaki gibi böyle kendi Legonu
Tamam.
İsmi yaptıracağız.
seçiyorsun. İsmini yazdırıyorsun, Legonu koyuyorsun.
Tamam, okey. Hepsine bakacağız.
Ondan yap.
Hadi girelim bakalım.
Hadi bakalım.
Birazdan sizi fabrikanın içine götüreceğiz.
Aa, gelin böyle.
Ama önce bazı tasarımlara ihtiyacımız var.
Tasarımcılarımız her zaman çok meşgul. Ama bugün onlara yardım edip kendi mini figürlerinizi tasarlayacaksınız.
Kolu ileri ve geri oynatın.
Sevdiğiniz bir şey bulunca seçmek için düğmeye basın ve karakterinizin bir sonraki parçasına geçin.
Vay.
otuz saniyeniz var.
Aa, süper.
Hazır mısınız? Başla.
Tasarlama. Hadi bakalım.
Devam edin.
Bunları tasarlıyorlar. Maya sen hangisi tasarlıyorsun?
Haydi, sadece on saniyeniz kaldı.
Ben tabii çekim yaptığım için ben yapamıyorum.
Son birkaç saniye. Acele edin.
Bitirdim.
<laughs> Çok komik gözüküyorsun.
Hepsini öyle yapıyorum.
Hepinize bravo.
Ne oluyor ya?
Baba bak ben şu kadını yaptım.
Figürleri kesinlikle Fakat yaptıkları her şeyin temelinde müthiş Lego parçaları var.
Ha, ortadakini mi yaptın sen?
Bir Lego parçasının nasıl yapıldığını görmek istiyor musunuz?
Evet, görmek istiyorum.
Neden görürseniz bağırmayı unutmayın.
Bunlar Lego parçalarının yapıldığı gerçek enjeksiyon
Plastik tanecikler eritilerek özel kalıba enjeksiyonlanıyor ve sıkıştırılarak
Önce kutulara yerleştirerek yapım talimatları ve etiketler ekleniyor.
Lego!
Alright, ready?
Two, three.
Bu devasa
Lego!
Buraya. Oradan gel. Ha.
Ne yapıyorsun?
You can't go on here.
Gel. Niye canım? Ha Maya dur. Noah'da birisi beklemesi lazım.
It's a ride.
Bekle.
Arkadaşlar tünele biniyoruz.
Lego Kingdom galiba. Lego Krallığı mı bu?
Evet, çok heyecanlı. Ne oldu sarılalım.
Lego Krallığı'nda gezeceğiz.
Çok eğlenceli.
Evet.
Biz arkaya oturuyoruz. Noah'la sizi üzerine.
Hoş geldin.
Yok.
Yok.
Noah benim yanımda ya da babası.
Noah annesiyle otursun ki.
Maya, biz yukarıya oturalım.
Öne otur aşkım sen. Sen Noa'yı al, öne otur.
E buraya.
Biz Maya'yla arkada oturalım.
Korkunç bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Korkma.
Baba al ateş silahını al.
İsterseniz silahı da verebilirim. Mı acaba?
Ne yapacağız şimdi burada?
The mirror. Headset.
Kucağıma alamam değil mi?
Yok maalesef.
The mirror.
Ee, ben etaptan bahsedeyim biraz size. Ee, silahlarla görmüş olduğunuz kırmızı noktaları vuruyoruz.
Evet.
Kötü adamları vuruyoruz.
Kötü adamları vuruyoruz.
Aynen.
Peki.
Prensesi kurtarıyoruz.
Yalnız korktu galiba ya. Kalkmak istiyor.
Korkunç bir şey yok içeride ee, ama tabii ben içinden şey ayakta hani sıkıntı
Kalkabilir mi ayağa? Ben tutuyorum onu.
Evet. Ateş edeceğiz. Kötü adamlar. Allah. Benim silah pantolonuma kaçtı. Niye ben beceremiyorum ya?
Bang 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 bang.
Niye çocuklara böyle şeyler oynatıyorlar Legoland'da anlamadım ya. Daha eğlenceli şeyler yok mu?
Hakan çekiyor musun?
Ha?
Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum. Ne oldu aşkım?
Wow.
Noa bak bak bak. Korkunç bir şey yok dediğine bakar mısın abi? Her yer korkunç dolu yani. Noa bunlar çok şirin amcalar. Öyle gözüktüklerine bakma kızım. Hadi abi yürü. Burada niye durduk? Korktu Noa, korktu. Hadi gidelim ya. Tamam. Tamam. Evet. Tüneldeki çekime e, ara vermek zorunda kaldım. Çünkü Noa zavallım çok korktu. Ee, biraz yanlış oldu onun girmesi.
Biraz yanlış yönlendirdiler.
O yüzden çekemedik. Şimdi devam ediyoruz.
Korkmaz dediler.
Hadi bye bye.
Sen de konuş. Muhteşem bir İstanbul maketi var burada Legolardan. Bakar mısınız? O Dolmabahçe. Burası. Wow! Bu da İstanbul'un içine buraya çıktı. <laughs> Evet, senin İstanbul içinde olman gerek. Arkadaşlar bu Haydarpaşa Garı. Bu Maya. Bu şey. Ay kulenin adı gitti aklımdan ya. Ne kulesi? Olur mu? Ne Kız Kulesi? Ay Galata Kulesi ya. Yani rezil oldum ya. Dilimin ucundan gitti. Yıllarca yanında okudum. Benim okulum oradaydı arkadaşlar. Kız Kulesi şurada. Dolmabahçe Sarayı.
Evet, İstanbul Boğazı, vapurlar. Ne güzel yapmışlar.
Yalnız gerçek su.
Güzel. E, su gerçek olsun artık. Suyu da Lego'dan yapacak halleri yok. Evet. Ve tabii ki vazgeçilmez, İstanbul'da vazgeçilmez yol çalışmaları. <laughs> İstanbul yol çalışması olmazsa olmaz.
Aa, nasıl geliyor?
Süper yapmışlar.
İnsanlar harika.
Evet. İnsanlar zaten bir sürü. Ve burada da bir herhalde bunun içinde İnönü Stadyumu diyebiliriz. Beşiktaş'ın stadı. Hadi Maya bir gol at. Bastın mı başlata?
Hadi gel bakalım.
Oyunu başlat, gol at. Gol. Gol değil, atamadın. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Mayacığım bak şut var aşağıda. Şut.
Şu basıyor canım, ona da yanlış bastı. Basamadı. Arkadaş da uyuyacak birazdan inşallah. Hadi geliyor mu top? Gidiyorum ben. Geldi. Vur! Hadi be. Evet, devam ediyoruz. Ve işte Statue of Liberty, Özgürlük Heykeli arkadaşlar, New York'ta, Amerika, New York.
Çok büyük. Saçları çok ünlüler.
Evet, Statue of Liberty, Özgürlük Heykeli Amerikalılara kimler tarafından hediye edilmiştir? Maya Hanım söyle bakalım.
Kanadalı.
Hayır.
French.
Yes, Fransızlar tarafından hediye edilmiştir ki işte bu da Eyfel Kulesi, Fransızların medarı iftiharı Paris'teki Eyfel Kulesi. Biz görme şansına eriştik. Çok güzeldir. Çok güzeller. Bu Colosseum Roma'dadır. Roma'da eski gladyatörlerin savaştığı arenanın bir maketi. Bu modeli Lego parçalarından yapmak kaç saat sürdü? Ee, bence dört yüz saat. Doğru mu? Nasıl anlıyoruz?
Sugar.
Doğru. Biliyorsunuz Pisa Kulesi üç yüz, üç yüz kırk dört yılda inşa edilmiş.
Pisa Kulesi. Pisa Kulesi'nin özelliği nedir?
Ee, çok eski bir,
Çok hızlı hızlı. Bir tane çok önemli özelliği var.
çok eskidir ve pizzaları güzeldir.
Ya yuh, alakası yok. Pisa Kulesi'nin pizza ile alakası yok arkadaşlar.
Çok eski ve çok ünlü bir yapı.
Pisa Kulesi yamuk durur. Ve özel bir özel bir mekanizma ile ayakta durur.
It's called the Leaning Tower of Pisa.
Özelliği odur. Hep ben konuşuyorum, yüzüm gözükmüyor dedim. Bir de kendimi çekeyim dedim. <laughs> Çalışmıyor.
Evet.
Çok güzel yapmışlar. Bayağı yüksek ve Lego bayağı kendini aştı ya.
Müthiş ya, Eyfel Kulesi'ni buraya. Ay ben yüksek yüksektim çıkarken.
Sen çok korkmuşsun değil mi çıkarken? Evet, geliniz.
Bir nerede Pami? Bir nerede?
Tac Mahal. Yalnız yani ukalalık gibi olacak ama ben bunların hepsinin gerçeğini gördüm. <laughs> Gezmeyi çok seven bir aileyiz. Siz de göreceksiniz ilerleyen zamanlarda arkadaşlar.
Ay bak biz babayla burada oturduk.
Biz babayla burada oturduk. Evet, ama anneyle.
Şurada.
Burada bir bank vardı. Şurada oturduk. Çok güzel bir yapıdır.
Ay ve çok yağmur yağmıştı bizim gittiğimiz gün.
Hindistan'da.
Apo resmini bulup gösterelim bence bu videoda.
Bir resim bulacağım ben size. Tamam. Mısır piramitleri.
Evet.
Kahire'dedir. Çok güzel yapmışlar bunu da. Bak bak aradan adam çıktı.
Doğru bildim.
Basınca adam mı çıkıyor?
Aa süper ya.
Ha.
Hayır, doğru cevabı bilirsem.
Kaç Lego parçasıymış? Kaç Lego parçası varmış?
yedi bin dokuz yüz doksan dokuz.
Bak Lego.
Ve işte burası da Londra Big Ben. Big Ben de Londra'nın yapı taşlarından ve en bilinen yerlerinden biridir. Ukalalık gibi olacak ama özür dilerim, söylemem lazım. Ben çok şanslı bir insanım ki bu gördüklerinizin hepsinin gerçeğini gördüm.
<laughs>
İnşallah siz de gezer görürsünüz. Gezmek dünyadaki en önemli, en güzel şey. En çok şeyi gezerek öğrenirsiniz.
Evet.
En çok şey gezerek aklınızda kalır.
Evet.
En güzel öyle öğrenmek. Ee, yerinizde kalmayın, gezin, görün. Çok önemli.
Evet.
Bir başka yapı taşı Dubai Burj El Arab.
Bulgar Arap.
Peki bu ne? Maya, hadi bakalım. Bunu bilmen lazım senin.
İstanbul'da mı?
Hayır.
Biraz daha uzak. İster misin?
Çok uzak.
Ver bana onu.
Çok uzak.
Kanada.
İstemiyor musun? Gel oğlum.
Avustralya.
Aslı nereden geliyor?
Melbourne, Avustralya.
Avustralya.
Evet.
Sydney.
Sydney Opera Binası.
Sydney Opera binası bu. Çok özel bir tasarımdır. Çok özel bir tasarımla yapılmıştır.
Ve biz babayla da yine ukalalık gibi olacak burada bir.
Yelkenlere benzer. Ve biz yine ukalalık olacak. Buraya da gittik. Burj El Arab'a da gittik. Bu da Aztek. Bak buraya gitmedim. Buraya çok gitmek istiyoruz. Bu Güney Amerika.
Evet.
Aztekler. Şurada ne var? <laughs>
Ukalalık gibi olacak ama yine. Ako sen, ben sen söyle.
Evet arkadaşlar. Dur sen çek, ben söyleyeyim. Daha ne yapayım?
Evet sen söyle. Ah Antarktika.
Bir. Ah. Arkadaşlar burası Antarktika. Güney Kutbu. Ve ben oraya da gittim.
<laughs> Hatta ilk genç, en genç.
En genç. Ben gittiğimde en genç Türktüm Antarktika'ya arkadaşlar.
Evet. Yani Türkiye'yi temsilen gitti Ako.
Böyle bir olay var.
Ve YouTube'dan e, eğer Aktu yazar bu videonun üzerine, YouTube'da ne yazmanız gerekiyorsa Aktu'nun görüntüsünü izleyebilirsiniz.
Ben bu videodan bir görüntü koyarım şimdi. Birazdan göreceksiniz. Aramanıza gerek yok. Hadi gel.
Aktu da yirmi bir yaşında iken, yirmi iki, tam yirmi sene önce yani arkadaşlar.
iki, yirmi iki.
Ah, Antarktika muhteşem bir şey. Ya harika, anlatılabilecek bir duygu değil. Buraya gelip görmeniz lazım. Umarım e, fotoğraflar güzel çıkar ve sizlere, bütün Türkiye'ye bunu anlatabilirim.